Merhabalar, İsmim Fahrettin Söker. Meslek Yüksekokulumuzun Yönetim Organizasyon Bölümü İşletme Yönetim Programı'nda öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. İşletme Yönetim Programı, özel ve kamu kesimi yönetiminde yönetime yardımcı olacak veya kendi adına iş yeri açıp çalıştırabilecek, yönetim, muhasebe, insan kaynakları, üretim, pazarlama ve finans gibi alanlarda yeterli temel bilgiye sahip, nitelikli ara insan gücü yetiştirmeyi hedefleyen iki yıllık bir yükseköğretim programıdır. Programdan mezun olacak öğrenciler, işletmelerin finansman, muhasebe, pazarlama, insan kaynakları, satın alma ve halkla ilişkiler gibi bölümlerinde, çeşitli devlet kuruluşlarının muhasebe, personel birimlerinde, vergi dairelerinde, kamu ve özel bankalarda iş bulma imkanına sahip olacaklar. Aynı zamanda eğitimini tamamlayan öğrenciler, Ö S Y M tarafından gerçekleştirilen dikey geçiş sınavına girerek Ö S Y M'nin belirlediği lisans programlarından bankacılık, bankacılık ve finans, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, işletme, işletme enformatiği, lojistik yönetimi, sağlık kurumları işletmeciliği, uluslararası finans, uluslararası ticaret ve finans gibi bölümlere başvuru yapma imkanına sahip olacaklar. Hepinize eğitim hayatınızda başarılar dilerim. Sağlıkla kalın.